Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Hudutsuz Sevda'nın yeni bölümü bomba gibi geliyor arkadaşlar. Söyleyebiliriz ki Zeynep zaten dürüst olmak için çok geç olabilir. Halil İbrahim yeni bölümde düşmanlarına beklenmedik bir şekilde büyük bir ders vermeye çalışacaktır ve planlarını zekice ve titizlikle uygulayacaktır. Karşısına çıkan engelleri teker teker aşacaktır. Bu süreçte Zeynep ile arası kötü olduğunu düşünse de aslında Zeynep Halil'e gizli gizliden onu korumaya ve destek olmaya devam ediyor. Halil'in başına bir şey gelmemesi için arka planda ona yardım edecektir ve zor anlarında fark ettirmeden elinden geleni yapacaktır. Diğerlerden Didem Halil'e ayrılmamak için her türlü çaba gösterecektir. Onun ilgisini kazanmak isteyecektir. Evet arkadaşlar, ancak tüm bu çabalara rağmen Halil'in kararı kesindir. Kısa süre içerisinde Didem'den kesin olarak ayrılacaktır ve hayatına yeni bir sayfa açmaya karar verecektir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip ve yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.